Merhaba arkadaşlar. Bugün Pokemon kartları açmalı ilk videomuz. Kanalımızın ikinci videosu. Kuzenim Çınar'la birlikteyiz. Evet Çınar, söz sende.
Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Ben ayrı bir koleksiyonerim. Hot Wheels koleksiyoncusuyum. Bunu ayrı bir videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Söze Ege'de.
Şimdi hepsi Sun and Moon adındaki koleksiyonun kartları. Sadece 3 tanesi ayrı olarak Team Up şeklinde yazılmış. Bunların lisanslı olduğundan yüksek ihtimalle eminim. Lisanslıdır bence. Şimdi ilk kutumuzla başlayalım. İlk paketimizle başlayalım. Dikkatlice açalım. Tamam. Önce bir kartların arkasına bakalım. Güzel. Tamam. Birinci kartımız Morpeko. Morpeko zaten çizgi filminde de olduğu gibi yemek yemeyince sinirleniyor. O kadar güçlü bir kart değil. Bunu geçiyorum. Boltund. Bu da o kadar güçlü bir şey değil. Bunu da geçiyorum. Pincurchin. Bunu da geçiyorum. Heh, Rapidash. Galarian bu. Galarian demek aynı Pokemon'un farklı bir bölgede olanı demek. Yani bu Rapidash'in farklı bir bölgede olanı. Bunu da geçiyorum. Roselia. Bu kendini iyileştirebiliyor. Heal 30 damage diyor. Yani 30 can iyileştir. Pikachu zaten en bilinen Pokemon. Yani ilk nesil bir kart. Bu da bir pelikanımsı bir Pokemon. Heh, bu da çizgi filminde Leon'un kullandığı ve güçlü bir Pokemon, davulcu Pokemon olarak geçiyor. Bu Gossifleur'dan evrimleşen Eldegoss. Heh, şimdi V kartımıza geldik. Son kart V. Spreading Flames. V kart yani V ayrı bir güç. Victini V. Attach up to 3 fire energy cards from your discard pile to your Pokemon in any way you like. Yani 3 tane enerji kartını discard pile'ından 3 tane enerji kartını Pokemon'larını istediğin şekilde koy diyor. Energy Blast. This attack does 30 damage for each energy attacked to both active Pokemon. Yani bu aktif Pokemon ve karşısındaki de aktif Pokemon. Toplam kaç tane enerji kartı varsa bu iki Pokemon'da onun da 30'u çarpıp o kadar vuruyor. Tamam. Şimdi ikinci.
Ama ikinciye geçmeden önce bir Çınar'ın sözünü dinleyelim. Ne diyorsun?
Bence kartlar güzel. Şu ana kadar iyi gidiyor. İleriki kartlarda da güzel çıkacağına inanıyorum. Sözü Ege'ye bırakıyorum.
Tamam. Devam. Şunları bir toplayalım. Bunu birinci paket diye ayıralım. Bir. İkinci paket. Buradan görüyorum bir tık ama hala açamadım tam olarak. Güzel. Güzel. Birazcık zorladım ama tamam. Roselia. Az önce bir tane Pokemon vardı burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu Pokemon'la aynı. Aynı Pokemon. Ama saldırıları farklı. Tamam, devam edelim. Joltik. Joltik de çok güçlü bir Pokemon değil. Drednaw. Bu biraz daha güçlü öbürlerine göre. Ve bir tane daha Rillaboom. Bu da şurada bir tane daha Rillaboom vardı. Nerede o Rillaboom? Bir saniye. Heh. Bu Rillaboom'la benzer ama bu daha güçlü yine. Galarian Zigzagoon. Yine Galar. Galar bölgesinde olan bir Zigzagoon bu. Thwackey Rillaboom'un bir önceki evrimi. Frosmoth o da çok güçlü bir Pokemon değil. Chewtle Drednaw'ın bir önceki evrimi. Grookey Thwackey'nin bir önceki evrimi. En son olarak da Rillaboom, Rillaboom V, yani V bir Rillaboom. Normalden daha güçlü. Tamam. Böyle bu ikinci deste. Evet Çınar, sen ne diyorsun bu deste hakkında?
Bu deste gene öbürkü deste ile birazcık daha iyi. Bence güzel yani. Gene güzeller çıkacak. İnanıyorum.
Tamam. Şimdi üçüncü deste birazcık hızlandırıyorum.
Evet.
Birazcık hızlı hızlı geçeceğim. Goldeen. Aha, bir tane enerji çıktı. Enerji Pokemon'ların saldırılarını kullanmaları için Pokemon'lara verilen şey. Bir tane Cinderace. Cinderace de güzel ve güçlü. Hitmonchan, bu da güçlü. Bir enerji daha. Aynı Cinderace'ten bir tane daha yana koyuyorum. Bir tane daha Hitmonchan. Aynısından. Bir tane Cottonee. Bir tane Galvantula. Bir tane de Zacian. Zacian şöyle bir Pokemon. Zacian Zamazenta ile Birleşik bir Pokemon gibi düşünebiliriz. Yani bağdaşmışlar. Zacian kılıç, Zamazenta kalkan taşıyor. Ve savaşçı Pokemon olarak geçiyorlar. Evet Çınar, sen bu deste hakkında ne diyorsun? Hep soruyorum ama.
Bu deste çok güzel çıktı. Bence daha da güzelleri çıkacak.
Peki aynı birkaç tane kartın çıkmasına ne diyorsun?
Yani evet, birazcık daha değişik çıksaydı daha güzel olabilirdi.
Sıradaki. Bir tane daha hızlı hızlı daha da hızlanıyorum artık. Şunu birazcık açabilirsem. Bir saniye. <laughs> Biraz zorlandım. <clears throat> Tamam, açtım. Litten. Litten Torraket'e evrimleşen Pokemon. Heliolisk güneşe bakıyor birazcık. Ayçiçeğine benziyor. Magikarp zor evrimleşiyor. Yani ve çok güçlü değil. Starmie o da çok güçlü değil. Heh, bir tane bitki enerjisi. Rapidash'in Galarian olmayan hali. Yani Galarlı olmayan Rapidash. Emolga. Staryu Starmie'den evrimleşiyor. Muk. Muk çamur Pokemon. Pikachu and Zekrom. Tag Team. Tag Team iki tane Pokemon'dan oluşuyor. Ve Tag Team'iniz kaybederse rakibiniz 3 tane ödül kartı çekiyor ve normalden daha güçlüler. Tamam. Biraz hızlanıyorum. Daha da hızlanıyorum. Son kaç tane kaldı? 2 tane. Bir saniye ya. Sinir oldum. Ha. Tamam. Şimdi Dratini. Dragonite evrimleşiyor. Pangoro. Panchamp'den evrimleşiyor. Kangaskhan göbeğinde yavrusunu taşıyor. Şeye benziyor. Kanguruya. Zorua gizli değişiyor yani. Başka bir Pokemon'a dönüşüyor. Ninetales. Ninetales da Alolalı hali mevcut bir Pokemon. PJ Otto Pidgey'den evrimleşen ve bir sonraki evrimi mega evrimleşebilen bir Pokemon. Kakuna sonraki evrimi mega evrimleşebilen bir Pokemon, Pidgeotto gibi. Moltres efsanevi bir Pokemon ama burada çok güçlü değil. Helikoptile bir çok güçlü olmayan bir Pokemon. Az önceki birkaç destede görmüştük bunun evrimleşmiş halini. Morgan'da bir tane, bu da bir destekçi kartı. Bu kartları oynayıp Pokemon'unuzun saldırılarını destekleyebiliyorsunuz ya da başka bir şey kullanabiliyorsunuz. Yani kart çekme gibi mesela. Tamam. Şimdi son desteği de açıyoruz.
6 tane aldık. Sonuncusu. Bir tane daha Dratini. Bir enerji. Tauros Boğa Pokemon. Aerodactyl fosillerden geliyor. Ponyta Rapidash'in bir önceki evrimi. Litten bir tane daha çıkmıştı. Heliolisk, Magikarp, Starmie ve Gengar ve Mimikyu. Gengar en sevdiğim Pokemon ve bir tane daha Tag Team ama bu GX. Güçlü güçlü bu. Mimikyu ve Gengar korkutan Pokemon'lar. Ve açımların sonuna geldik. En sonunda Çınar'ın bir daha fikrini dinleyelim.
Bence bu serimiz güzel çıktı. Yani bu kartlarda, bu paketlerde güzel kartlar çıktı. Gene güzel kartlar çıkacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.